Alara yazdığı cümleleri anlam ilişkisine göre puanlamıştır. Bu puanlamaya göre amaç sonuç cümleleri 2, sebep sonuç cümleleri 3, koşul cümleleri ise 5 puan olacaktır. Alara her bir anlam ilişkisi için cümle sayısı ile puan değerini çarpmış ve elde ettiği puan değerini birer grafikle ifade etmiştir. Alara'nın cümleleri ve yaptığı grafikler aşağıdaki gibidir. Dikkatli bir şoför olursan trafik riskini azaltabilirsin. İyi niyetinden geliyor başına tüm bunlar. Böyle sesler çıkardığın sürece kuşlar buraya gelmez. Kahvaltıyı hazırlamak üzere erken kalkmıştı. O üzülmesin diye gerçek fikrimizi söylemedik. Alara'nın cümlelerine ait grafiğin yukarıdaki gibi olması için son cümle olarak hangisi yazılmalıdır? Yani bize şunu söylemek istemiş arkadaşlar. Amaç sonuç cümleleri, amaç sonuç 2 puan, sebep sonuç 3 puan, koşul ise 5 puan. Yani hepsinden ikişer tane olması gerekmiyor mu? Bakalım bakalım. Dikkatli bir şoför olursan trafik kazası riskini azaltabilirsin. Bu bir koşul cümlesidir arkadaşlar. O zaman koşul cümlesinin bir tanesini bulduk. İyi niyetinden geliyor başına tüm bunlar. Bu bir beklesin. Böyle sesler çıkardığın sürece kuşlar buraya gelmez. Bu sebep sonuç cümlesidir arkadaşlar. Kahvaltıyı hazırlamak üzere erken kalkmıştı. Bu bir amaç, bir amacım var ve bu amaç için bu eylemi yaptım. Amaç sonuç cümlesi. O üzülmesin diye gerçek fikrimizi söylemedik. O üzülmesin diye gerçek fikrimizi söylemedik derken bir koşul söz konusudur. Gerçek fikrimizi söylemememizin nedeni onun üzülmesini istememek. Devam ediyorum. Islanmamak için montunun fermuarını iyice sıktı. Bu bir amaç sonuç cümlesidir. Bizim aradığımız şey sebep sonuç cümlesi. Yağmur yağdığından yerler sırılsıklam olmuştu. Sebep ne? Yerlerin sırılsıklam olmasının? Yağmurun yağması. Sebep sonuç cümlesidir. Cevabım B şıkkı olmalıdır saygıdeğer arkadaşlar.
Alara'nın grafiği ve cümleleriyle ilgili yapılan 1. Amaç sonuç cümleleri 6 puan yazan grafik ile gösterilmiştir. 2. Amaç, sebep ve koşul cümlelerinin hepsinden eşit sayıda cümle yazıldığında bu grafik elde edilebilir. 3. Sebep sonuç cümlelerinin toplam puanı 10'dur. Şimdi arkadaşlar amaç sonuçta amaç sonuç 2 puan ve biz 2 tane yazıyoruz bundan, toplam 4 tane elde ediyoruz. Sebep sonuç cümlelerine bakıyorum. Sebep sonuç cümleleri yine 3 puandan 6 puan elde ediyoruz. Ve koşul cümlesi için 5 puan ve toplam 10 puan elde ediyoruz. Yani hepsinden aslında ikişer tane yazıyoruz ama puanları çarptığımız şey farklı. Yani eşit sayıda cümle yazılıyor arkadaşlar. Bu kesinlikle doğru. Ama amaç sonuç cümlesinde 4 tane yazılması gerekirken 6 puan demiş. Birinci öncülüm kesinlikle yanlış. Sebep sonuç cümlelerinin toplam puanı 10'dur demiş. Hayır, 6 olmalıdır. Sebep sonuç cümlelerinin toplam puanı. Bu yüzden üçüncü öncülümüz de kesinlikle yanlış. Bize yanlış olanları sormuş. Cevabım 1 ve 3 olmalı. C şıkkı diyoruz arkadaşlar. Everest Dağı'na 21 kez tırmanarak rekor kıran dağ kılavuzu Aba Sherpa, AP Haber Ajansı'na yaptığı açıklamada küresel ısınma sonucu dağ zirvelerindeki buzul ve karın giderek inceldiğini ve tırmanmanın yüzeyin bozulması sonucu zorlaştığını belirtmişti. Bu cümlede aşağıdaki anlam özelliklerinden hangisi söz konusudur? A. Öznellik, B. Neden, C. Amaç, D. Koşul. Şimdi bu dağ kılavuzunu yazarken buzul ve karın giderek inceldiğini, neden peki? Küresel ısınma sonucu, yani bir nedeni var. Nedeni küresel ısınma, sonucu ise buzul ve karın giderek incelmesi. Cevabım bu yüzden arkadaşlar neden, yani B seçeneği olmalıdır. Bu metindeki numaralanmış cümlelerin hangisinde eylemin gerçekleşmesi bir koşula bağlanmıştır? 1. Son yıllarda mevsimler ve yağışlarla ilgili düzensizlik dikkat çekiyor. Herhangi bir koşul yok arkadaşlar eylemin gerçekleşmesi için. Mevsimlerin zamanlarının bile değiştiğini düşündüren bu gözlemler iklim değişikliğine işaret ediyor. Burada da yine bir şey yok. Ülkemizde bazı zamanlar çok yağmur yağsa da ortalama yağışlar azalıyor, kuraklık artıyor. Herhangi bir neden var mı eylemin gerçekleşmesi için? Yok.
Su kaynaklarındaki azalmalar herkesin dikkatini çekiyor. Yine herhangi bir başlık yok. Bu durumdan etkilenmem diyenler zannediyorum ki uzayda yaşayacak yer buldular. İklim değişikliklerine tüm dünya ortak bir çaba ile önlem almazsa dünyamızı ve insanları zor günler bekliyor. Neden zor günler bekliyor dünyamızı ve insanları? Çünkü tüm dünya ortak bir önlem almazsa iklim değişikliklerine karşı. Burada bir koşul var arkadaşlar. Eğer önlem alınırsa bunlar gerçekleşmeyeceği söyleniyor. Bu yüzden sonuncu seçeneğimi seçiyorum ve cevabım D şıkkı olmalıdır diyoruz gençler. Cümleler kanıtlanabilirlik açısından öznel ve nesnel olmak üzere ikiye ayrılır. Buna göre aşağıdaki cümlelerden hangisi kanıtlanabilirlik açısından diğerlerinden farklıdır? A. İslamiyet'in kabulüyle terk edildiği düşünülen Ozan Baksı geleneğinin 5 asır sonra birdenbire İslami biçimde ortaya çıkması görüşümüze göre mümkün değildir. B. İslamiyet'in kabulünden sonra Türkler yeni bir yurt edinmek için müthiş bir gayret ve mücadele içine girmiştir. C. Konuşma dilinin yazı diline geçişindeki asıl etken güçlü devlet hakimiyetidir, dedi. D. Bu edebiyatın geçiş devriyle ilgili örneklerin şimdiye kadar tespit edilememiş olması şanssızlıktır. Şimdi A şıkkına baktığımız zaman arkadaşlar öznel bir yargı belirtiyor değil mi? Kesinlikle subjektif bir yargı. B şıkkında da yine müthiş bir gayret, mücadele diyerek öznel yargının kapılarını bize B şıkkı da açıyor. D şıkkına bakalım. Mesela tespit edilememiş olması şanssızlıktır diyor. Kime göre, neye göre değil mi? O zaman yine öznel bir yargı var. Fakat C şıkkında direkt olarak bir konuşma metni bize aktarıldığı için kesinlikle objektif, kesinlikle nesnel bir bakış açısı vardır. 3 tanesi öznel, C şıkkı ise nesnel bir bakış açısı ile yazılmıştır. Bir eylemin yapılmasındaki niyeti içeren cümleler amaç bildirir. Buna göre aşağıdaki cümlelerden hangisi amaç bildirmektedir? A. Osmanlı döneminde esnaf ve sanatkarların bağlı bulunduğu teşkilat, ticaretin yanında sosyal hayatı da düzene sokuyordu. Burada herhangi bir amaç var mı arkadaşlar? Kesinlikle yok.
B şıkkına bakıyoruz. Kusurlu malın, malzemeden çalmanın, kalitesiz işin önüne geçmek için de ilginç bir önlem alınmıştı. Ne için ilginç bir önlem alınmış? Kusurlu malın, malzemeden çalmanın, kalitesiz işin önüne geçmek için. Kesinlikle bir amaç söz konusudur arkadaşlar. Cevabım B şıkkı. Neden bir amaç söz konusu? Ne için önlem alınmış? İşte malzemeden çalınmasın diye önlem alınmış. Yapılmamış eylemler amacı bildirir arkadaşlar. Cevabım B şıkkı olmalıdır. Bu cümleler arasında aşağıdaki anlam ilişkilerinden hangisi vardır? 1. Günümüz dünyası belki 100 yıldır insana güçlü olma düşüncesinden başkasını yaşatmadı. 2. Böylelikle çağdaş insanın hayal dünyasında ve hayatında güçlünün güçsüzü ezmesi olağanlaştı. Şimdi arkadaşlar şuna bakalım. İki cümle arasındaki ilişkiden bize bahsediyor. Yani nedeni ne peki insanların güçlünün güçsüzü ezmesi olağanlaştıysa bunun nedeni ne? 100 yıldır insana güçlü olması düşüncesinden başkasını yaşatılmaması. Yani ne ilişkisi var arkadaşlar bu iki cümle arasında? Neden sonuç ilişkisi vardır. Bu yüzden de cevabım C şıkkı olmalıdır diyoruz. Numaralanmış cümlelerden hangisi kişisel görüş içermektedir? 1. Kurtuluş Savaşı yıllarında yayımlanan Aydede adlı mizah dergisinin sahibi ve başyazarı, hikayeci Refik Halit Karay'dır. Burada gayet nesnel ve kişisel görüşü içermeyen bir cümle vardır arkadaşlar. 2. Bu derginin sayfalarında 5 hececi şairlerimizden Yusuf Ziya Ortaç ile Orhan Seyfi Orhon gibi iki edebiyat adamını da görmek mümkündür. Bu yine nesnel, kişisel görüş içermeyen bir cümledir. 3. 1918 yılında yayın hayatına başlayan Diken dergisinin yazı heyetinde ise usta denemeci Nurullah Ataç'ın ismine rastlanmaktadır. Şimdi usta denemeci dedim. Usta denemeci kime göre, neye göre? İşte bu bir kişisel görüştür arkadaşlar. Kime göre usta, neye göre usta? Hemen üçüncü seçeneğimi işaretliyorum ve cevabı C şıkkı olarak işaretliyorum.